Oltayı da götürelim Murat.
He?
Oltayı da götürelim.
Anlamadım.
Oltanı da götürelim.
Ya götüreceğim.
Ne oldu fıs? Şşt.
Ben bunların böyle olduğunu bilmiyordum. Bunlar resmen şerefsiz. Bana balık tutmayan olta satmışlar.
<laughs> Balık, balık tutmuyor.
Ben bunu bilmiyordum. Ben halbuki dedim ki balık tutan olta verin bana. Bu balıklar olta tutmuyor kardeşim.
Oltanı...
Balıklar bunları görünce kaçıyor.
<laughs>
Ben ne yapayım şimdi yani? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Yoksa seninle alakalı değil.
Benimle alakalı değil kardeşim. İstiyorsanız herkese sorabilirsiniz. Burada kimse balık tutan olta satmıyor.
Peki, peki az önce ne tuttun?
Adı olta. Az önce levreye attım, martı tuttum. Ha vallahi diyorum. Ama martı bir vardı nah böyle. Yo böyle. Martı gibi martı.
Aslan kadar aslan. He, mar
Yani anladın mı yani? Yani kardeşim yani şimdi buralarda çekim mekim yapmayın. Yani bu nedir yani? Ha burada durmuşlar, adama gidiyorum diyorum ki bana diyorum olta verin diyorum. O da diyor hangi oltadan istersin diyorum ya balık tutan bir olta. Ama baktım ki atıyorum atıyorum balık tutmuyor bu. Demek ki bu Çin malı.
<laughs>
Demek ki Çin malı olta.
Çin malı. Bir de Karadenizli gibi konuş. Karadenizli gibi yalnız.
Ha pokuyan uşaklara gittim oraya dedim ki bana dedim verin bir tane olta dedim. Oltalar iyi has olsun. Güzel hasçık olsun. Bakayım ki balık tutma. Martı tutay. Çin malı ha bunlar. Ha bu pokuyanlar Çin malı da.
<laughs> Martı tut. <laughs>